Bugün Öz Sağlık Sendikası Şanlıurfa Şubesi olarak Türkiye genelinde Öz Sağlık Genel Merkezimizin almış olduğu karar gereği basın açıklaması yapmak durumunda kaldık. Türkiye genelinde yüz doksan bin işçimizin geriye yönelik ödenmemiş ücretlerinin <clears throat> bir an önce ödenmesi için bütün devlet yetkililerimize buradan sesleniyoruz. Emeğimizi hiçe sayıp emeğimize ortak oldunuz. Alnımızın teri vicdanlarınızda kurudu.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Geriye
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Geriye dönük alacaklarımızın daha fazla geciktirilmeden ve tek kalemde ödenmesini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli katılımcılar, sizlerin de yakından bildiği gibi Öz Sağlık Sendikası ve TÜHİS arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi gereği yüz doksan bin işçimiz faydalanmıştır. yüz doksan bin işçimizin kırk beş gündür geriye yönelik ödemeleri gerçekleştirilmemiş bulunmaktadır. Bu sözleşmede yer aldığı üzere iki bin yirmi üç Ocak ayından geçerli geriye yönelik alacaklarımızın ödenmesi kararının üzerinden tam kırk beş gün geçmiş durumdadır. İşçi vefakardır, işçi cefakardır, işçi sabırlıdır, işçi ülkesini, milletini, devletini sever. Hele sağlık işçisi belini doğrultmadan akşam eder, bir iki işçi aksatmadan ihmal bir insanın canına mal olacağı bilinci içerisinde çalışmaktadır.
Geriye dönük alacaklarımızı istiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızı istiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızı istiyoruz.
Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiye nefes aldıracak bu toplu parayı kuşa döndürmeyin dedik. Önümüzde Kurban Bayramı var, işçi kurbanını kesebilsin dedik. Vergi dilimini işaret ettik. Ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacaklarının bir an önce ödenmesi için çalmadık kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplamalar yapılıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok, ek bütçe istedik dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Biz sabırla beklerken bu arada neler oldu hatırlayalım. Ev kiralarımız on bin lira üzerine çıktı. Vergi oranları arttı. Akaryakıtta dev zam geldi. Akaryakıta gelen zam aynı gün başta gıda olmak üzere tüm sektörlere aynı oranda yansıdı. Biz sabırla beklerken beslenme, barınma, ulaşım gibi temel ihtiyaçlarımız yüzde iki yüze varan oranda artış göstermiştir. Kimsenin almaya cesaret edemediği altın, döviz fiyatları fırladı. Herkesin yemek zorunda olduğu domatesin, biberin yüzünü göremez olduk. Tüm bunlar olurken bizler ekonomik krizle uğraşan devletimizin yanında olup sabretmeye devam ettik. Ama bitti, sabrımız da bitti.
Çalışıp hak ettiğimiz geriye dönük alacaklarımızın önemsenmemesine karşı sabrımız bitti, öfkemiz büyüdü. Alın terimizin görmezden gelinmesine karşı onurumuz kırıldı. Geriye dönük alacaklarımızın bu enflasyonist ortam karşısında pula dönmesinden dolayı evimize götüreceğimiz ekmek küçüldü, eridi, bitti.
Emekçiyiz, hakkımızı istiyoruz. Emekçiyiz, hakkımızı istiyoruz. Emekçiyiz, hakkımızı istiyoruz.
Ha şimdi, ha birazdan, ha yarın, ha yarından da yakın diyerek oyaladığınız biz sağlık işçileri artık seslerin duyulmasını istiyor. Emeğimizi hiçe saymayın. Çoluk çocuğumuzun emeğine ortak olmayın. Alın terimiz vicdanlarınızda kuruyalı çok oldu. Görün artık. Biz sabrettikçe bu kadar umursamaz olmak bizi çok incitti. Bizleri görmeniz gerekiyor artık. Herkes alacakları ödenirken sağlık işçisinin geriye dönük alacaklarına şahin kesildiniz. Görün artık bizleri. Alacak öderken bile işçi kadrosuna göre böldünüz. altı yüz doksan altılara üvey evlat muamelesi devam ediyorsunuz. Biz bu ayrımı yaşıyoruz. Siz de bunu görün artık. Bize vermeyi unuttuğunuz geriye dönük alacaklarımız bazı üniversitelerdeki sağlık işçilerine de üç taksitte ödenmesine başlandı. Hem geciktirip hem taksite bağlanması ikisi de yanlış. Vatan görevi diyerek gece gündüz pandemide, depremde nefes almadan peşin çalıştıklarımızın karşılığı olan alacaklarımızı taksit taksit istemiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızın tek seferde ve daha fazla geciktirilmeden ödenmesini istiyoruz. Sağlık işçisinin artık sabrı, takati, alacağı toplu para ile ilgili hayali bile kalmadı.
Alnımızın teri vicdanlarınızda kurudu. Alnımızın teri vicdanlarınızda kurudu. Alnımızın teri vicdanlarınızda kurudu.
Devlet işçisine alın teri döküp kazandığı paranın yolu gözlet, <clears throat> gözletmez. Bilin ki geriye dönük alacaklarımızın daha fazla erimeden ödemelerin yapılmasını itibardan sayıyoruz. Bunu kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz arkadaşlar. Teşekkürler abi, basın açıklamamız bu kadardı.